Herkese selam. Arkadaşlar biraz hızlı mı gideceğiz, ne yapacağız? Başka işlerim de var, o yüzden bunu bir an önce bitirmek istiyorum ama henüz kaplamasına yeni başladık. Şimdi size daha önceki videolarda da göstermiştim zaten, önceki geminin videolarında. Kaplama nasıl olur onu göstermiştim ama burada bir tamamlamadan önce bir tekrar yapmak istedim. Şimdi gemimiz kırk santim boyunda, yaklaşık kırk santim boyunda bir gemiydi. E, tabii bir e, kuru yük gemisi, e, dolayısıyla kaplaması şey, ölçek olarak da küçük bir e, gemi ama detayları da fazla bir gemi. O yüzden bir an önce kaplamasını bitirip detaylara geçmek istiyorum. Önceki videoda e, omurganın biraz esnek olduğunu söylemiştim size. Biraz değil, epeyce esnekti, sallanıyordu. Bakın şimdi herhangi bir sallanma yok. Neden? E, çünkü ben omurgayı düz bir şekilde getirebilmek için e, elimdeki sert bir çıtayı, ki bunu kara ağaç diyorlar. E, gerçekten adı kara ağaç mıdır nedir bilmiyorum ama bunu bana bir e, müşterim hediye etmişti. Bu kara ağaç oldukça sert bir ağaç. iki milimetrelik bir çıtayla ben omurgayı sabitleyebildim. İşte yine yapıştırdım ama yapıştırdıktan sonra da çivilerle takviye ettim ki hani oynamasın. Çünkü sararken elimizde oraya buraya esnetiyoruz şeyi, tekne, omurgayı. Yapıştırıcıyı kırıp çatlatıp düz eksenden kurtarabilirdik omurgayı. O yüzden bu şekilde yapıştırdıktan sonra da çivilerle önce matkapla delip sonra çivi dediğime bakmayın, aslında pirinç telle sıfır beşlik pirinç telle omurgayı omurga üzerine sabitlemiş oldum. Bu küçük detaydan sonra gelelim e, geminin kaplamasına. Ben e, daha önce birkaç çıta çakmıştım. Şimdi sizinle birlikte yeni bir çıtayı buraya yapıştıracağız. E, döner yeri fazla. Başta ve kıçta döner yerleri fazla olduğu için ne demiştim? Öncelikle çıtayı suda ıslatıyoruz. Ee, sıcak ya da ılık suda biraz bekletip ıslatıyoruz. Zaten şu anda kullanıma hazır olsunlar diye suyun içinde bekleyen çıtalarım var. Ondan sonra yavaşça elimizle şekil veriyoruz. Zaten yumuşamış olan çıta elimizle şekil vermeye bile gerek kalmadan yapıştırırken istediğimiz şekli alacaktır.
Tabii e, yapıştırıcı donana kadar da e, yine mandallarla, lastiklerle ben onu e, bir süre sabit tutuyorum. Şimdi nereye kadar, e, niye yarım çıta kullanıyorum onu da izah edeyim. Çünkü e, kıç tarafta da bir döner kısım var. O döner kısmı e, çıtanın sadece bir ucunu ıslattığım için, e, yumuşattığım için döner kısmına gelecek olan kısım e, yumuşamamış olacağından yapıştırırken bana bir sürü zorluk çıkaracak. O yüzden yarım yarım yapıştırıyorum. Burada ıslanan çıtanın ucunu e, bu döner tarafa getirerek geri kalan kısmı tamamlayacağım. E, çıtamız kurumadan önce hemen yapıştırma işlemine başlayalım. <clears throat> Yine e, jel yapıştırıcı kullanıyoruz tabi. Bu jel yapıştırıcı da epeydir masamda durduğu için biraz katılaşmaya başlamış. Bekletiyor beni. E, yapıştırıcıyı hem şu bodoslama kısmına hem de bir üstteki çıtanın altına gelecek şekilde sürüyorum. Çünkü çıtalar sadece postalara ya da omurgaya değil, aynı zamanda birbirlerine de yapışacak ki sağlam bir gövde ortaya çıksın. Evet. Şimdi yapıştırıcıyı sürdüğüm yerlere çıtamı koyuyorum. Hemen bir mandalla sabitleyelim bunu. Ondan sonra spreyimizi sıkalım. Evet, bu çıta şimdilik yapıştı. Biraz bekleyelim. Kıç tarafta e, döner yer fazla ve omurgalar yapmadım. Omurga, iki tane omurgayı eksik yaptım çünkü. E, Buradaki şekil bakın hem yukarıdan aşağıya hem iskeleden e, veya sancaktan döner kısımlar var. Bunu çıtayla yapmak biraz müş-, e, müşkül olduğu için, e, eziyetli olduğu için, çünkü çıtamızın kalınlığı iki milimetre. E, ne kadar ıslatırsan ıslat, ne kadar ısıtırsan ısıt ya da e, döndürmek, iki yönlü döndürmek zor. Yani hem aşağıya doğru kavis olacak hem de e, uca doğru kavis olacak. O yüzden burayı bu şekilde takozla doldurup yapacağım. Onun için de hemen e, şekli bozma bileyim diye e, üst tarafa, yani güverte kısmı e, ıhlamurdan beş milimlik bir takoz kesip sağlı sollu yapıştırdım. İç tarafı da daha sonra dolduracağım. Ama oraya daha vakit var. Önce kaplama işini bir bitirelim. Evet, yapıştırıcımız dondu. Çıtamız yerine yerleşti. Şimdi bakalım. Evet, bu çıta e, uygun gibi. Şimdi gerekli ölçüyü alalım. Çıtayı istediğim boyda kestim. Tekrar suyun içine bıraktım. Kestiğim noktayı zımparayla şöyle temizledim. <clears throat> Bakın ne kadar kolay dönüyor. Bunun ucunda çatlak varmış. O yüzden ters tarafa yapıştıracağım. Evet. Uygunluğunu kontrol ettik. Yapıştırıcımızı sıkalım. Hem postaya hem de üstündeki çıtaya sürüyorum yapıştırıcıyı. Ondan sonra da çıtayı oturtuyorum. Hemen şurayı sabitleyelim bir.
Evet, bu kısma artık lastikle bir kat daha lastik. Oldu işte. Spreyimizi de sıkalım. Bir süre bekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi gelelim geminin baş tarafına. Baş tarafı da şu noktadan itibaren boş bırakacağım. Çünkü şurayı artık macunla doldurup ya da yine artık çıtalarla doldurup ondan sonra zımparayla şekillendireceğiz. Ama şimdi hemen bakalım buraya ne yapabiliriz. Tamam, hemen bunu çıta, bu çıtayı yapıştıralım ama önce bir ıslak çıta alalım elimize. <clears throat> Güzel. Evet. Bu da böyle. Bunun işi bitti. Şimdi artan tarafını çıtanın, ama önce emniyete alayım her ihtimale karşı. Artan tarafını şöyle bir aparatım var benim, e, aletim var. Ucunda e, küçük bir testeresi var. Yine böyle sapı var. E, buna tabii değiştirip şeyde e, bıçak ucu da eklenebiliyor. Kalan kısmı, artan kısmı nazik bir şekilde kesip alıyorum. Evet. Yine ıslak bir çıta bakın. Atalım. Suyun içine bekletelim. Şimdi bakalım. Ha, şurası demin çıtanın ucu çatlaktı. Ondan yapamamıştık.
Ben postaları keserken kaplama çıtasının iki milim olması üzerine kurgulamıştım ve iki milim iskeleden, sancaktan postaları daha derinden dar, dar olarak, yani mesela sekiz santimse ben onu dört milim kısaltıp öyle kesmiştim ki hani kaplama payı olsun diye. Aklınızda olsun, siz de postalarınızı keserken kullanacağınız kaplama çıtasının kalınlığı kadar derin kesmeniz gerekiyor. O şekilde olduğunda size planda verilen ölçüye uygun olarak bir e, model çıkmış olacak. Aksi takdirde mesela sekiz santim genişliğindeki bir postayı siz sekiz santim olarak keserseniz ve iki santimlik, iki milimlik posta şey çıta, kaplama çıtası kullanırsanız geminiz, modeliniz olması gerekenden dört milim daha geniş olacaktır. Bu da üst binaları yaparken sizi şaşırtacaktır. Çünkü üst binalar sekiz santimlik güverteye veya genişliğe göre çizildiği için geminin üstünde hoş durmayacaktır. Evet, hem postalara hem de çıtalara yapıştırıcımızı sürüyorum tekrardan. Evet.
Vakıfbank'tan size güzel haberler getirdim. Vakıfbank'ın aidat ödemelerini kolaylaştıran hizmeti, siz de aidat sistemiyle yapacağınız aidat ödemelerinde aylık yüz T L'ye varan bankomat para kazanma fırsatı sizi bekliyor.
Mandallarımla burayı sabitledim.
Detaylı bilgi vakıfkart nokta com nokta tr'de.
Şurayı şuradan kırayım. Evet. Ve lastikle hemen sarayım.
Kozmetik'in katkılarıyla hazırlanan Altan Vakti devam ediyor.
Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben, sana bakan bir çift göz ben olayım sevgilim.
Şöyle. Ben bunu yapana kadar tabii tutkal zaten dondu gibi.
Sana bakan bir çift göz ben olayım sevgilim.
Evet arkadaşlar, e, zannederim işlemin nasıl devam edeceğini artık e, gördüğünüz, tahmin edersiniz de devamını. O yüzden e, videoya bugünlük e, burada veda edeceğiz. Bir sonraki videoda muhtemelen ben e, kaplama işini tamamen bitirmiş olacağım. Ondan sonra e, sıra gelecek tabii ki macunlamaya. Macunlama, zımparalama derken tekneyi çıkarttığımızda, e, güzel bir şekilde çıkarttığımızda e, sıramız güverte yapımına gelecek. Güverte yapımına kadar şimdilik, hatta macunlamaya kadar diyelim, e, tekneyi sarıp macunlamaya hazır hale getirene kadar şimdilik hoşça kalın. Benimle kalın. Kolay gelsin.
Yalnız ben, ben olayım.